Misyoner misiniz lan siz? Misyoneriz amına koyayım. Atar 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 adamı siker atar ulan.
Cuma günü de bekliyorlar. Kız istemeye gideceğiz.
Madem evleniyorsun, bu işin inceliklerini birinin sana iyi bir öğretmesi lazım. Benim bir tanıdık öğretmen arkadaşım var. Kendi mektebi var. O senin işini çözer.
Allah kahretmesin seni. Tüh sana. Gel lan. Ah. Ah sana nişanlı. Artık değil.
Ya düğün haftası yapılacak şey mi bu? Duydum mu soyuldum diyor.
Ya Nurhan, soyulmanın sezonu mu var Allah aşkına ya? Ben ailemi seviyorum baba.
Baba deme lan bana.
Ben sana aşık oldum.
Ben Ayça'ya aşık oldum. <laughs> Orası Ayça.
O senin bildiğin öğretmenlerden değil.
Kız bana ilksin dedi. Yalan mı söyleyecek koskoca kadın ya?
Kadınlar bu yalanı hep söylerler. İlksek ilk kez ilk.
Hayatım boyunca ilk kez böyle bir ortama giriyorum.
İlk mi?
İlk erkeksin hayrani.
İlksin. İlk kez. İlksin.
Artık Gökhan diye bir oğlun yok.
Siktir git lan.
Şu aradaki B'yi atsan, sadece Gökhan desen bana.
Gökhan.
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 Damsız almıyoruz kardeşim.
Ama biz papazız. Bizde dam günah.
Lan ne lan böyle? Amcıklar Haçlı ordusu gibi dolaşıyor lan ortalıkta.